Anlatı tıbbı narrativemedicine olarak geçiyor ve bununla ilgili tıp fakültelerinde bölümler var. Ve bir süredir benim ilgimi çeken bir konu. İşin ilginç tarafı aslında bu fark ettiğimden çok daha uzun zamandır ilgimi çekiyormuş. Hatta bu alanda bir şeyler üretiyormuşum. Bu bir süre sonra dikkatimi çekti ve de gerçekten ikisinin bağlantısı çok önemli. Aslında tıp fakültelerinde hikayeler üzerinden tıbbı öğrenmek, tıbbı uygulamak ve neden hikayenin önemli olduğunu konuşacağız. Bir sunumum var. Onu ikinci kısımda yapmak istiyorum. Öncesinde size bir hikaye anlatacağım. Hikaye anlatıcılığı yine özel bir alan. İlginç bir şekilde o da sonradan dikkatimi çekti. Derslerde hep hasta hikayeleri anlatmayı severdim. Sonrasında böyle bir alan oldu. İnsanların bir araya gelip hikayeler anlattığını gördüm. Ve iyi bir hikaye anlatıcısı nasıl olur diye de ilgilendim. Mardin'de Masalcılar Buluşması ismindeki bir buluşmaya gittikten sonra daha da kafamda netleşti. Ve o zamandan beri böyle biraz da hayatın sürüklemesiyle hikaye anlatıcılığı da yapıyorum. Uluslararası bir toplantı için hazırladığım, İngilizcesini hazırladığım bir hikayeyi size burada Türkçe olarak anlatmak istiyorum. İçinde gerçekten sadece öyle bir varmış bir yokmuşu içeren bir hikaye değil. İçinde neden bu ikilikler var? Tıp bir doğa bilimi olduğu halde neden aslında bir insan bilimi ve biz insanı biyo, psikososyal bir varlık olarak görmeliyiz dediğimizde neyi kastediyoruz? Bunu anlatacağım. Evet, bundan yüzlerce değil, binlerce yıl önceydi. Çok uzun zaman önce dünya yine buradaydı. İçinde canlılar, yaşayan varlıklar bulunuyordu. Örneğin hayvanlar, kelebekler, güvercinler, tilkiler, filler ve diğerleri. Bitkiler, çimenler, gelincikler, yaban mersinleri ve ardıç ağaçları gibi, bir yandan da insanlar. Yalnız soyut hiçbir varlık yeryüzünde yoktu henüz. Onların yeryüzüne gelmesi için böyle belli bir kural, belli bir sıra da yoktu. Ancak insanların onlara ihtiyaç duyması, sadece ihtiyaç duyması da yetmiyordu. İnsanların o varlıkları, soyut varlıkları kabullenmesi gerekiyordu. Bir gün Hikayeye ve gerçeğe aynı anda çağrı gitti. Heyecanlandılar. Dünyaya nasıl gideceklerinin yolunu birlikte bulmalılardı. Oturup düşündüler. Bunun bir yarışma olmasına karar verdiler. O yarışmayı kim kazanırsa, yani insanların dikkatini çekip onlar tarafından kabul edilirse dünyada sonsuza dek yaşayacaktı. Hazırlanırken planlamaları gereken bir yolculuk vardı ve düşündüler. İnsanlara ulaşmak için en çok neye ihtiyacımız var? Ortak kararları konuşmaktı. Ancak konuşma yeteneğine sahip olurlarsa insanlarla iletişim kurabileceklerini fark ettiler. Bunun için o yolculukta içine girmek üzere insan bedenini seçtiler. Ve gerçekle hikaye dünyaya yolculuklarına iki genç, güzel kadın olarak başladılar. Önce gerçek gitti. Bütün çıplaklığıyla görülmesi gerektiğini düşündü. Seçilen köyün merkezinde beklemeye koyuldu. Biliyordu ki insanlar onlara anlatacaklarına büyük bir hevesle yaklaşacaklardı. Çünkü onlara değerlerden, normlardan, kanunlardan ve bilgiden bahsedecekti. Birkaç insan kim geldi diye yeni ziyaretçiyi görmek üzere köyün merkezine geldiler. Ama gerçek, çıplak gerçek ağzını açıp bir şeyler anlatmaya başladığında onu yalnız bırakıp gittiler. Henüz kaybetmeye hazır olmayan gerçek, anlattıklarını biraz hafifletmek için kendini örtmeye karar verdi. Ve gerçek olarak bekledi. Sonuç değişmedi. Kimse gerçeği duymak istemedi. Bunun üstüne arkadaşı Öykü'nün yanına gidip, hikayenin yanına gidip, elimden geleni yaptım arkadaşım ama başaramadım. Sanırım öğretmeye çalıştıklarım insanlar için ağır geldi. Belki de geri dönüp doğru zamanı beklemeliyim.
Giysilerini üstüne giymeye hazırlanan hikaye arkadaşına "Bir dakika, bir dakika daha değil. Şimdi benim sıram ve ben insanlara anlatacaklarımı anlatmak için yanlarına gideceğim. Eğer sen başaramadıysan belki de insanlar kolay etkilenir ve kabullenir değiller. O yüzden beni bekle ve sana söz veriyorum. İnsanlar beni kabul eder, aralarına alırsa seni yanımda tutmak için her şeyi yapacağım." Ve bu kez köyün yakınındaki ormana hikaye gitti. Ağaçların arasında durdu, küçük bir ateş yaktı. Beklemek yerine şarkılar söyleyerek insanları yanına çağırdı. Genç, neşe içinde eğlenen bir grup insan bu yeni ziyaretçiyi görmeye geldiler. Ve hikaye onlara andan zevk almayı öğretti, gösterdi. Kahkahayla, eğlenceyle, gülmeyle ve mutlu sonlarla gençleri eğlendirdi. Bir süre geçmişti ki hikaye bir şeyi fark etti. İnsanların geri kalanı yoktu. Ya işte ya evdeydiler. Daha da önemlisi çocuklar yoktu. Tam bir kabul olmadığını gördüğünde bir hayal kırıklığı içinde yenilgiyi kabul edip arkadaşı gerçeğin yanına gitti. Evet, bir grup insanı eğlendirebildim. Ama diğerlerine ulaşamadım. İzleyicilerim arasında olmayanlar için ben yoktum, kabul edilmemiştim. Belki de bana saygı göstermemelerinin nedeni tek başına eğlenceyi hafife almalarıydı. Sanırım bir arada düşünüp daha iyi ne yapabileceğimize birlikte karar vermeliyiz. Bunun üstüne hikaye ve gerçek oturup uzun uzun tartıştılar. Her ikisi birbirine yaşadıklarını anlattılar, hissettiklerini ve gözlemlerini aktardılar. Uzun uzun tartışmalardan sonra bir sonuca vardılar. Yarışma değil, birlikte çalışma ancak işe yarardı. Ve bu kararları gerçekten işlerine yaradı. O zamandan bu zamana gerçek ve hikaye birlikte yeryüzünde sonsuza dek yaşama kararı aldılar. O zamandan bu zamana hikaye anlatıcıları insanlara Hayatın gerçeklerini hikayenin diliyle anlatırlar. Ve bunu yaparken de hem bilgeliği, aynı zamanda beş duyuyu, hem tarihi, aynı zamanda hayal gücünü, hem gerçeği hem de düş olanı anlatırlar. Ve artık insanlar hikaye ve gerçeğin dostluğunda hikaye anlatıcıları aracılığıyla duymaları gerekenleri duyabilir, kabullenebilirler. Bu tam da öyle bir hikaye. Teşekkür ederim.